Be mine if I could turn back time.
Evet, yeni sezonumuz başladı ve oyunun adaletsizliği tekrar başımın üzerine geldi. Epic ikiye attı beni oyun sezonu boyunca. Ne diyebilirim ki ben bu işe ya? Ne diyebilirim ki? Şu sesi biraz düşürelim bu arada. Ben önceki videoda hiç dikkat etmemişim. Şunu şu şekilde düşürelim. Şunu da şöyle attıralım. Ben nedense bunu da hep kaçırıyormuşum ya. Şöyle hafiften de müziği de açtıralım. Ses efektlerini hafiften ortalaştıralım. Tamamdır. Şimdi ee, nasıl bir oyun olacak benim de bir ee, fikrim yok. Ama bu seferlik de sezon yirmi altı içerisinde bakalım gerçekten güzel bir oyun geçirebilecek miyiz? Epic Ligi'nde büyük ihtimal yine şeyler olacak. Nasıl diyeyim? Ee, ne denir onun adına? Yüksek Elo'daki oyuncular olabilir.
Düşman kahraman yasaklıyor.
Yapacağımız bir şey yok bunun için. Ama elimizden geldiğince.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Hmm, biz yine her ihtimal karşı bak amblem büyütüldüğünü elli defa söylemiştim zaten. Dur bakalım. Tamam da şuna ya sesi arttırmak neden bu kadar şey oldu?
Düşman kahraman yasaklıyor.
Her zaman öyle kalacağım.
Ailem ne de kader.
Ay. İki pirelerdeki bazı sıkıntılardan bir tanesi de budur işte.
Bana hedefimi gösterin.
Tek öğrettikleri Angela oluyor. Bu da benim zoruma gidiyor işte.
Efendim, emriniz nedir?
Tek Angela öğretmeyin şu arkadaşlarınıza.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Ne demek istediğim oradan azıcık belli oluyor zaten. Ve ben Hylos'u
Ben bir silahtan fazlasıyım.
Düşman kahraman seçiyor.
koymamıştım oraya. Freya koymuştum. Ne ara değişti o?
Ben kahramanını seç.
Karanlığı delip
Geçen ay ışığının
Bana güvenebilirsin.
Düşman kahraman seçiyor.
Tekrardan bir Lolita'mıza başlayalım. Mia beni tekrardan zorlamasın. Zorlamaz da. Anam anam anam. Bu sezon neler göreceğiz? Dur bakalım. yirmi altıda çok şey çekecek miyiz, çekemeyecek miyiz? Onu göreceğiz en azından.
Guk guk. Zaman bilimcisi Digi'dir benim adım.
Herkes içindeki canavarla Takımın kahraman seçiyor.
Gene kitle kontrol çok var. Dolaşım gideceğimi söyledim.
Sevgi ve umut en yüce ilkemizdir.
Ay vallahi ben millete var ya bir şey söylemekten sıkıldım artık. Harbi sıkıldım ya. Ne diyeyim ben buna? Vallahi yazık ya. İnsanın bazen emeğini çöp etmeye çok bayılıyor şu Türk milleti.
Düşman kahraman seçiyor.
Adama hakikaten diyorum ki alma kardeşim bak dolaşım gideceğim diye gösteriyorum.
Zevk sahibisin.
İki defa gösterdim. İnadına inat kitledi ya. İnadına inat kitledi. Bu kadar zekasız oynayan oyuncu kitlesine de söyleyecek hiçbir sözüm kalmıyor benim. Var ya, uyuz oluyorum en sonunda ya.
Takımın kahraman seçiyor.
Biraz soralım. Bak az sormadın da demeyin sonra.
<laughs> Üç bin dünya içinde bana denk tek düşman yok.
Yazmaya da üşeniyor gerizekalı herif. Şöyle yapmayın işte. Bunu yaptığınız zaman bitiyor oyun ya. Vallahi oyundan zevk almıyorum artık. Ay, oyun sonunda profiline baktığım zaman da utanacağım büyük ihtimal. Utanacağım dediğim böyle insanlarla eşleştiğim için utanacağım demek istiyorum. Yazık. Vallahi yazık. Bir de büyük usta ya. Bir de büyük usta. Ama diyeceğim hiçbir şey yok bu kişiler için.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
İki pireler bir de değil mi bunlar? Evet. A F K'mız da var. Daha oyun başlamış.
Emek olmadan yemek olmaz.
Diyecek bir şey de bırakmıyorlar bana ya. Baksana oyun başlamış otuz beş saniye olmuş. Akdeniz'in çıkmışında on saniye var. Bizim orman daha maviyi kaç saniye kala kesti.
Savaştan nefret ediyorum. Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Sağ ol canım, Allah razı olsun. Çok akıllısın. Öfkeni öyle besletme bana hiç.
Savaştan nefret ediyorum.
Ağzına sıçtım herifin.
İlk kan.
Çok güzel. Hem Akdeniz'i çaldım, hem kill aldım.
Bir gün bu dünyadan Emek olmadan yemek olmaz. Ee!
Şimdi bir kırmızıya doğru bir gidelim.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
İki mid yapılıyor ya. İki mid. Çok mu normal yoksa çok mu anormal? Ben hala çözemedim.
Savaştan nefret ediyorum.
Takımın güzelliğine bak. Alev atışı, alev atışı. Change oradan çık gülüm çık. Görüş de veriyorum. Onu da veriyorum. Bunu da veriyorum. Yani daha verecek bir şeyim kalmadı.
Emek olmadan yemek olmaz.
Bak bu da dolaşım almış ya. Kafasına tüküreyim ben bu çocuğun.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Neyine binaen aldın sen onu? Bir de base base yapıyor ya.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz. Kafalara dikkat!
Şöyle gel bakayım.
Endişelenme dostum.
E yapış.
Ben seni korurum.
Düşmanı katlettin.
Tamam beni kesemez o. Şöyle yaparsam.
Emek olmadan yemek
Düşman katledildi.
Hadi görüşürüz.
olmaz.
İki de iki.
Benimle uğraşma gülüm.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Benimle uğraşırsan ağır sıkıntıya girersin. Hmm. Bu sezon Lolita'da bir olay yaratacağım ama ne zaman
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
adım duyurulur mu artık orada? Change Mia'ya karşı oynamaya çalışıyor ya. Bu kadar adaletsizlik görülmedi ya.
Düşman katledildi.
Kafalara dikkat!
Bir düşmanı katlettin.
Ha!
Geri çekil.
Bir tane daha A P direnci alalım her ihtimale. Şimdi Badang'a bir koşalım.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Maşa ne yapacak bakalım orada. Buraya doğru peekle. Bekliyorum hadi. Çek.
Savaştan nefret ediyorum.
Yapış. Kaçamaz o, kaçamaz. Hadi. Aynen aynen. Bak kaçtı şu an.
Katil.
Allah'ım niye F P S'im düştü benim? Biri aradı herhalde. Ya da mesaj geldi WhatsApp'ta.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Sen şöyle bir kal orada.
Bir kule yıktı.
Kana susamış. İkide iki.
Bunu da kes. Hadi abi cana bak. Heh.
Üçte üç.
Heh. Allah'a şükür.
Emek olmadan yemek olmaz.
Bir insanın tek sıkıntısı şu. Bir tank pozisyon yarattığı zaman onu yaratamayan, yani o pozisyonu değerlendiremeyen insandır. O da benim moralimi bozuyor. Yapmayın abicim, yapmayın. Yapmayın ya. Bu, bu hataya yapma işte.
Kaplumbağayı katletti.
Aslında benim derdim de e, şey oynamak vardı. Gatotkaçka oynamak vardı. Ama rakip bayağı bir
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
sevdiğim hero'lar gelince, yani benim sürekli stun atmayı zevk aldığım insanlar gelince, bak bak görüyor musun?
Takımın bir kule yıktı.
Yavrum her şekilde öleceksin ya, her şekilde. Benden kaçarın yok şu an bak.
İkide iki.
Her şekilde yani Digi bana bir sıkıntı teşkil etmiyor bu sebepten. Digi bana şu an sıkıntı yaratacak olsaydı ben elli defa Gatot'u da alırdım. İşim biterdi benim.
Kuleniz saldırı altında.
Ama bu sezon Lolita'yı konuşturacağım büyük ihtimal.
Emek olmadan yemek
Aha burada herif. Selamun aleyküm. Nereye gideceksin? Ne haber?
Bir gün
Ya aynen aynen ben ona ölüyorum yani bak.
dikkat!
Bak öldüm şu an. Ölmem koçum. İki saniyem var, hadi gel.
Savaştan nefret ediyorum.
Hadi gel. Bak.
Ee!
Bak öldüm. Bak öldüm. Bak öldüm.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Cyclops alıyorsan Lolita'ya bulaşmayacaksın. Diyeceksin ki bu herif kalkan açacak. Bütün skill'lerimi çekecek kendine, sonra beni kesecek. Bulaşma. Bulaşma abicim, bulaşma. Hiç, hiç bulaşma hem de. Bu arada zaten bak şu Digi'yi görüyor musun? Çıktığı build yanlış bir kere. Çıktığı build yanlış. O bot çıkılmaz güzelim. Bombayı nasıl seri atacaksın? Sabitlemeyi nasıl atacaksın? Ultiyi nasıl döndüreceksin? İmkansız yani. Hiç boşa yapma yani onu.
Emek olmadan
Aynen bak o ulti de bana geldi şu an.
Durulamıyor. Dikkat!
Ah o ultiyi de yeseydi var ya çok güzel bir combo yapacaktım. Gördünüz ya, bir tankın verdiği hasar gördünüz. Bir de
Savaştan nefret ediyorum.
amblemin attığı hasar gördün mü? Çatırt diye suratında patlattım yeminle. Digi ne haber? Çık o kuleden altında.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Tamam. Benim için no problem.
Kaplumbağayı katletti.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi görüşürüz gülüm.
Kana susamış.
Hadi görüşürüz. Abo. Badang'ın şeyi var mı? Yok.
İkide iki.
Yok aynen. Bir ulti gelse geberecek herif.
Geri çekil.
Uğraşma. Beni kesemen gülüm bak.
Savaştan nefret ediyorum.
Kesemezsin bak. Hiç uğraşma.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz. E. E.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Sonra. E.
Katil.
Başka bir şey var mıydı?
Kadar.
Atılacak başka bir şey kalmadı herhalde.
Dikkat!
Efsanevi. Takımın bir kule.
Ben her ihtimali atayım dedim. Koskoca bir tankın bile üç kili varsa şu oyunda.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
İşi garantiye altına almayalım. Gel gel.
Geri çekil.
Çekileyim. Sen bilirsin. Ben canını azalttım öküz gibi ama sen bilirsin. Burada o.
Emek olmadan yemek olmaz.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Hop ben şöyle geri gideyim.
İkide iki.
Eyvallah babacan.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Böyle. Bir işi ehline salacaksın var ya bak. Eş, ehline salacaksın. Yani yıllar boyunca, tamam mı? Koca sezonlar boyunca sadece tank ve destek oynamış bir adama başka bir koridor salmayacaksın. Salarsan oyunu kaybedersin. Oynayanlarınız varsa da helal olsun, ne diyeyim. Bak benim elime verince güzel oluyor. Mistik Ligi'nde de bunu gösteriyorum.
Emek olmadan yemek olmaz.
Ama maalesef ki bizim millet bunu anlamıyor.
Seri katil.
Sen nereye kaçacaksın?
Kat!
Sen nereye kaçacaksın? Sen nereye kaçacaksın? Hiç kaçmayı düşünme yani. Mia.
Susamış.
Adamın ismini söylemem bile ölüme sebep ya.
Takımın bir kule yıktı.
Yenilgiyi verdiler ya. Yazık oldu. Bu maç da kötü oldu ya. Ama ne diyebilirim ki şimdi? Hakikaten epik de olabilir karşıdakilerde.
Zafer.
Bir bakalım. Süper. Kral tacı. Dink. Koridor itmek konusunda benim herhangi bir sıkıntım yok. Koridor itmek benim görevim değil. D P S ve asist oranım yüksek olursa dayanıklılığım da takım savaşına katılım oranım da yüksek olur. Bu yani. Görüyor musun? M V P ile aramdaki farkı görüyor musun? Diyecek hiçbir sözüm yok. Buyurun.
<laughs> Bunu maalesef böyle yapmam lazım. Büyük ihtimal alır cezasını da dur bakalım. Sezonumuzun ilk maçıyla da çok güzel bir karşılaşma yaptık. Bu da benim için bir zevktir. Umarım bir sonraki videoda da sizlerle karşılaşırız ve eğlenceli videolar çekmeye de devam ederiz. Sözlerim hala geçerli. Bu sezon çok fena tank ee, çevrem olacak. Sizlerle de o zaman hesaplaşacağız. Benden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Baş tacısınız. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar.